Ali abi kamerayla birlikte arkamdan gel. Evet arkadaşlar işte evimiz böyle. Burası da oturma odamız. Ali abi her detayı çek. Ya beni de çekin. Ben de kameraya gözükmek istiyorum.
Of of, bıktım bu çocukların yaramazlıklarından. Ben evi temizledikçe onlar her yeri dağıtıyor.
Evet şimdi mutfak tarafına geçelim. Anne çekil şuradan kenara. Evet arkadaşlar burası mutfağımız, burası da yemek yeme alanımız.
Efekan çok hızlı ilerliyorsun oğlum. Yani video on dakika bile çıkmayacak. Acele etme, yavaş yavaş anlat.
Tamam abi detaylıca anlatıyorum işte, görmüyor musun? Evet arkadaşlar burası bizim masamız. Burada da güzel güzel akşam yemekleri, sabah kahvaltıları falan yiyoruz. Evet şimdi sırada benim odam var.
Efekan şu bisikletle evin içinde gezip durma. Yeter artık, yukarı bile çıktın, yuh yani. Babanız gelsin bak, ben sizi nasıl şikayet ediyorum. Yeter artık, arkanızdan sürekli temizlik yapıyorum.
Evet işte burası da benim odam arkadaşlar. Nasıl ama küçük, minimalist, güzel bir oda. Bu da bilgisayarım. Bu bilgisayardan size videolar hazırlıyorum. İşte falan falan. Yani baksanıza her yeri ışıklı, aşırı kaliteli bir bilgisayar. Şey Efekan abimin ve benim bilgisayarım. Efekan abi beni de göstersene vlogta.
Ya Ebrar abicim bir sussana, sürekli kameraya sesin yansıyor. Yani şurada ev vlogu çekiyoruz. Efekan bile kendini göstermiyor, görmüyor musun?
Hadi kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi aşağıdan devam edeceğiz. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi burada da annem temizlik yapıyor. Anneciğim takipçilerime merhaba der misin?
Merhaba falan demiyorum. Takipçilerine sesleniyorum. Bu çocuklar çok yaramaz. Lütfen bunları takip etmeyin. Abonelikten çıkın.
Ya anne ne diyorsun sen? Takipçilerimle doğru konuş. Onlara öyle söyleme bak seni dinlerler. Arkadaşlar lütfen annemi dinlemeyin. Annem şu anda biz evi biraz dağıttık. O da tekrar tekrar temizlediği için, yani sinirli olduğu için böyle konuşuyor değil mi anneciğim?
Babana her şeyi anlatacağım. O kamerada, o bisiklette, o yukarıdaki bilgisayarın da bu evden gidecek. O bisiklet bu evde gezinmek için mi alındı? Tekerlere bak, leş gibi.
Efekan kaydı durdurdum oğlum. Annem aşırı derecede sinirlenmiş. Anneciğim özür dileriz ya, tamam sinirlenme bu kadar.
Babanız gelsin, göstereceğim size bunun hesabını. Bıktım sizin yaramazlıklarınızdan.
Merhaba canım ailem, ben geldim. Hı, ne yapıyorsunuz siz böyle? Efekan o bisikletin evin içinde ne işi var? Hem Elif sen neden ağlıyorsun aşkım?
Bıktım artık bu çocukların yaramazlıklarından, yeter. Birisi bisikletle evde geziyor, diğeri kamerasını elinden düşürmüyor. Bu da onların peşinde bağıra bağıra dolaşıyor. Her gün beş kere ev temizliyorum.
Babacığım annem bir şey demedi de lütfen takipçilerimize merhaba der misin?
Ulan ben size bir daha o kamerayı elinize almayacaksınız demedim mi? Bana bakın, annenizi ağlattınız. Artık bende krediniz bitti. Defolun gidin bu evden.
Ben de mi?
Evet sen de. Madem abinlerin peşini bırakmıyorsun, hadi onlarla birlikte üçünüz de bu evden defolun. Yeter artık be, sizden çektiğimiz nedir bizim?
Baba sen neler söylüyorsun? Arkadaşlar gördüğünüz gibi babam şu an canlı canlı bizi evden kovuyor. İnanılmaz bir durumun içerisindeyiz.
Hem ayrıca biz de o kadar gurursuz insanlar değiliz. İstenmediğimiz yerde de durmayız. Ali abi, Ebrar geliyor musunuz?
Gururlularmış, bak bak bak. Hadi gidin de gururunuzu göreyim sizin.
Geliyorum Efekan, geliyorum.
Madem beni de istemiyorlar, ben de sizle gelebilir miyim abilerim? Gel kardeşim gel. Senin hiçbir suçun yokken seni de yanımızda gönderiyorlar. Neymiş çok bağırıyormuş, peşlerinde dolaşıyormuş. Yani bunlar çok abes durumlar değil ki. Ben anlamadım, neyse. En iyisi gitmek galiba.
Hadi ne duruyorsunuz, defolun defolun. Bu sizi ilk uyarışım değil. Yeter artık, ben sizi kaçıncıyı uyarıyorum.
Gidiyoruz işte, gidiyoruz. Ali abi, Ebrar beni takip edin. Bir daha bizi mumla arayacaklar, mumla.
Aşkım çok sinirliydim ama biraz fazla mı oldu acaba?
Yok aşkım merak etme. Onlar zaten az sonra okula giderler. Okuldan sonra da hatalarını anlayıp özür dilemek için eve geri gelirler. Yoksa sokakta ne yapacaklar bir başına?
Umarım öyle olur aşkım. Sabah uyandığımdan beri şu süpürgeyi elimden bırakamadım. Sürekli peşlerinden temizlik yapıyorum.
O zaman şu kamera ve bisikletten bir an önce kurtulalım. Okula gitmemiz gerekiyor. Okuldan sonra ne yapacağımıza karar veririz.
Şimdi anlatın bakalım Ebrar, Efekan ve Ali neden derse geç kaldınız ha? Hem de tam yirmi dakika.
Baldi öğretmenim, isterseniz her şeyi ben detaylıca anlatabilirim. Az önce ailemiz üçümüzü de evden kovdu. Artık Ebrar, Efekan ve benim gidecek bir evimiz ya da bir barkımız yok.
Evet, biraz fazla yaramazlık yaptığımızı söylediler. Annem sabahtan beri peşimizde süpürge falan yapıyordu. Kadın çıldırdı, delirdi. Babama söyledi, o da bizi evden kovdu. Şey Baldi öğretmenim, biz de aslında bu konuyu açmamızdaki sebep okula geç kaldık. Yani bunun yüzünden geç kaldık. Bizi umarım affedebilirsiniz.
Neyse, durum ailevi bir durummuş. O yüzden de size kızmayacağım çocuklar. Aileniz sizi evden attıysa özür dilerseniz geri de alır.
Vallahi kimse kusura bakmasın. Bu devirde çocukları sokağa atmak nerede görülmüş? Özür falan dilemiyorum o yüzden. Gelip onlar özür dileyecek ki ben eve geri döneyim.
Aynen öyle Efekan. Biz bu kafada devam edelim. Boş ver kardeşim. Bir de gidip özür mü dileyim? Ne yaptık sanki? Biz çocuğuz. Yaramazlık yapabiliriz.
Şey Baldi öğretmenim, akşam hava çok soğuk olacak da acaba biz evde kalmadığımız süre boyunca okulda kalabilir
Hı, nasıl yani?
Ya Baldi öğretmenim anlayın işte, gidecek yerimiz yok. Şöyle sınıfta sıraların üstünde ya da sıraları birleştirip bir şekilde uyuruz. Zaten sabah tekrar siz geleceksiniz ve okulda ders işleyeceğiz.
Ey, sınıfta kalmasınlar ya. Bunlar şimdi banyo da yapamayacak. Sınıf leş gibi kokacak. Kızlar bir şey söylesenize. Evet Baldi öğretmenim, burada kalmasınlar. Gitsinler sokakta, parkta kalsınlar. Burayı leş gibi kokutur bunlar.
Ha vallahi birazcık kızlara hak verdim. Yani benim üstüme sıktığım parfümler bile bu sınıfın kokusunu götüremez.
Doğru söylüyorsunuz. Burası bir okul, ev değil. Burada ben bile uyumuyorum. Sizi de uyutmam. Ne yapıyorsanız yapın. Bana ne Allah Allah. Ben okulumda insan uyutmam.
Vallahi yanlış anlamayın da Baldi öğretmenim, siz de çok gamsız bir adamsınız. Şöyle üç tane küçücük çocuk sokakta kalacağız diyoruz. Sıraları birleştirip uyuruz diyoruz. Arkadaşlarımız yani arkadaş bildiğimiz insanlar sınıfın kokacağını söyleyince vazgeçiyorsunuz. Neden koksun sınıf, biz pis miyiz?
Yavrum günlerce duş alamayacaksınız. Yok yok katiyen kabul etmiyorum. Neyse zaten ufaktan bir koku da gelmeye başladı. Midem bulanıyor. Ben bugün ders falan işleyemeyeceğim. Defolun gidin. Yarın gelirsiniz.
Neyse ya, madem erkenden çıkıyoruz en azından gidip kendimize kalacak bir yer bulalım. Hadi çocuklar gidelim. Evet geldik çocuklar, kartondan ev burası. Merhaba abi, telefonda sizinle mi konuşmuştuk?
Merhaba çocuklar, Ali sen misin? Telefonda Ali diye biriyle konuştum ben.
Evet abi, Ali benim. Bu kız kardeşim Ebrar, bu da erkek kardeşim Efekan. Bu evde üçümüz kalacağız.
Tamamdır, evde zaten üç kişilik yatak mevcut. Yatağın haricinde de başka hiçbir şey yok ki zaten. Sadece yatak var. Ama rüzgarlı havalarda dikkat etmeniz lazım. Kartonlar bazen uçuşabiliyor.
Tamamdır abi, evin içini görebilir miyiz? Kirada anlaşırsak biz bu evi tutmak istiyoruz.
Çocuklar, sizin anne babanız yok mu? Siz daha çok küçüksünüz.
Var, var ama onlar bizi evden kovdu. O yüzden de biz de eve geri dönmek istemediğimiz için böyle ufaktan da olsa bir karton evde yaşamak istiyoruz.
Peki kirayı nasıl ödeyeceksiniz?
O iş bende abi, merak etme. Ben kardeşlerimden daha büyük olduğum için onlar okula gitmeye devam edecek. Ben ise okulu bırakıp işçi olacağım. Yani bir yerde çalışmaya başlayacağım.
Peki çocuklar, gelin size evin içini göstereyim. Pek görebileceğiniz bir şey yok ama altı üstü üç tanecik yatak var zaten. Bakın işte böyle.
Evet, burası epey bir küçük. Bu yataklarda da anca uyuyabiliriz zaten. Başka hiçbir şey yapamayız.
Ama birazcık yataklar rahat gibi duruyor. Baksana, samanların içine çöküyoruz. Bunların üstünde nasıl Bilmiyorum. Ah canım kardeşim, kıyamam sana. Merak etme, bir şekilde başımızın çaresine bakacağız artık.
Dışarıda sizi bekliyorum çocuklar. Kira şartlarını görüşelim bakalım. Uygunsa tutarsınız.
Çocuklar ne diyorsunuz? Burayı tutmaktan başka şansımız yok.
Evet, bence de en iyisi çıkıp konuşalım. Biraz da indirim yaparsa burayı tutalım.
Evet abi, şimdi ne kadar kira istediğini öğrenebilir miyiz? Biz burayı tutmak istiyoruz da.
Ee, çocuklar bakın ben size çok acıdım. Buranın kirasını sizin için iki bin lira yaparım. Hem oğlum sen çalışacak mısın? İyi de para kazanırsın. Kirada yani seni çok üzmeden ödersin.
Neyse tamam abi, Allah senden razı olsun. Umarım çalıştığım yerde iyi para kazanırım da kirayı ödeyebilirim.
Ödersin ödersin merak etme. Hadi bakalım şimdi size iyi dinlenmeler. Yeni evinizde de mutlu günler dilerim.
Ne diyorsunuz çocuklar, iyi mi ettik kötü mü ettik?
Aslında böyle şeylerle uğraşmak yerine anne ve babamdan özür dileseydik belki de bizi affederlerdi. Hayır, asla özür falan dilemem. Ölene kadar bu kartondan evde yaşarım, üşürüm. Yani iğrenç yatakta yatarım ama yine de özür falan dilemem.
Ben de seninle aynı fikirdeyim abicim. Ebrar, istersen sen eve dönebilirsin. Burada çok zor şartlar altında yaşayacağız.
Hayır, siz dönmezseniz ben de dönmem. Abilerim neredeyse ben de oradayım.
Umarım çalıştığım işten de iyi paralar kazanırım. Çok iyi paralar kazanırsam daha güzel bir apartman dairesine geçeriz. Böylelikle daha güzel bir hayatımız olur. Gün geçtikçe hayatımızı güzelleştireceğim. Size söz veriyorum canım kardeşlerim.